D sırası burası değil mi ya?
Ben kimi öptüm şimdi? Kokusu çok değişik. Yabani çiçekler gibi. Ne yapıyorsun bakayım sen? O koku. Aynı koku.
Ödümü kopardınız. Ne işiniz var burada?
Sen bir bekle burada. Geliyorum hemen. Müziği kapat. Bir saniye. Bekle geliyorum. Sanem odama gelir misin lütfen?
Gelmesem.
Sanem.
Güliz, şunları bir dolabıma koyarsın. Tamam. Tamam.
Otursana.
Dün mü oldu bu?
Evet. Ama ben hallettim. Pansuman falan yaptım biraz.
Belli halletmişsin. Mikrop kapacak bir de. Bekle burada. Nereye? Yine mi kaçıyorsun? Otur şuraya. Evet.
Yok. Hiç gerek yoktu aslında.
Bence gerek var çünkü iltihap kapmak üzere. Acıyor mu?
Yani siz ne yaptığınızdan emin misiniz? Daha önce pansuman yaptınız mı?
Gittiğim yerde çoğunlukla hastanede olmuyor, doktor da. Kendi başımın çaresine kendim bakıyorum.
Anladım.
Tutar mısın?
Tabii.
Hazır mısın?
Evet.
Güzel tut. Bastır.
Yani aslında hiç gerek yoktu. Ben e, ben çocukken çok düştüm. Yani kafamı falan vuruyordum. Bazen ekmek çiğneyip tutuyordum kafamda. Ne bileyim işte dizin üstüne falan düşüyordum, su çarpıyordum. Benim de kendime göre yöntemlerim var yani.
Şans eseri yaşıyorum diyorsun yani.
Evet.
Neyse, bitti pansuman.
Teşekkürler.
Bu ilk yardım çantası sende kalsın. Akşam yeniden pansuman yaparız.
Anlaştık.
Albatros listesi.
Ee, onu alabilir miyim?
Bu ne? Söylemezsen alamazsın.
O şey, e, galaya gelen e, sakallı erkekler listesi.
Ne?
Onu alabilir miyim?
Birini mi arıyorsun?
Ee, evet, arıyorum.
Hı? Ee, bir şey soracağım. O gece ben de vardım o davette ve ben de sakallıyım. Neden yokum bu listede?
Çünkü siz spor giyinmişsiniz o yüzden. Lütfen artık alabilir miyim kağıdı?
Alabilirsin. Yüzük nerede?
Ee, Unutmuşum.
Yani dün gece çok önemsiyordun da bugün unutmuşsun, enteresan.
Annemler, annemler bilmiyorlar nişanlandığımızı da. Biz kendi aramızda nişan yaptık. Ee, yakın zamanda da zaten söyleyeceğiz onlara.
Sanem bir şey soracağım. Dün gece neden öyle davrandın?
Ama ben size neden geldiğimi söyledim.
Yok, ben neden geldiğini sormuyorum. Neden kaçtığını soruyorum.
Sizden korktum.
Benden neden?
Korktum çünkü evinizde olduğum için hırsız sanarsınız diye korktum. Bir de ben küçükken çamaşır ipi çalıyordum mahallede. Ee, beni yakalamışlardı işte. Komiser dedi ki bir daha bir daha görmeyeyim dedi. Ee, ama şey çamaşır ipi çalarken değil yani hırsızlık yaparken o herhalde.
Sanem, mantıklı bir cümle kuracak mısın?
Hayır. Bazen mantık devreden çıkıyor. Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ha, bu arada kovuldum mu?
Hayır.
İyi. Çalışmak işime gelir çünkü. Aa, kafam.
Sanem, iyi misin?
Can Bey.
İyi misin?
Ha? Aa, iyiyim, iyiyim.
Bakayım.
Ee, şey, sorun yok, iyiyim. İyiyim. Ya ben toplantıya geç kalmayayım diye acele acele koşturdum böyle.
Ha. Ajans toplantısı değil bu, kampanya toplantısı. Girmene gerek yok.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Gideyim ben.
Eminsin değil mi? İyisin.
İyiyim, iyiyim. Teşekkürler.
Bir çayını alırım ama. Bir yudum al istersen.
Ha, teşekkürler, afiyet olsun.
Korkmuyorsun değil mi?
Ben mi? Yok ya. Nesinden korkayım?
Sanem.
Efendim?
Geldik. Atayım bir tur daha.
Ha, yok yok. Yok. Ay.
İyi misin?
İyi miyim? Ya az kalsın ölüyordum. Ya sizin benim canıma kastınız mı var? Dün gece de zaten sizin yüzünüzden az kalsın ölüyordum. Siz en iyisi ne yapın biliyor musunuz? Yatırın beni şuraya. Ezin ya, geçin motorla üstümden. Siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım. Nasıl çıkıyor bu?
Bırak, bırak.
Tamam ben hallederim.
Bırak. Yani çocuk gibi davranmayı keseceğim mi zaten?
Ya ne zaten? Zaten ne? Zaten ne? Ben hiçbir şey halledemiyorum değil mi? Hiçbir işin altından kalkamıyorum. Buraya gelmeyi ben istemedim ki. Patronum emretti.
İyi o zaman. İçeri gir işini yap.
Vay büyüksün abi ya, harika olmuş. Ben o zaman içeride dosyaları hazırlıyorum.
Ellerinize sağlık.
Senin de.
Ya ben sizden bir şey rica edeceğim.
Hı.
Ee, şu rafta kırkıncı yıl davetiyelerinden var. Bir tane alabilir miyim?
Nerede? Sen ne ara gördün onları ya? Al tabii.
Şu ünlü albatroslu gece.
Aa, çok teşekkür ederim.
Sen hep böyle misin?
Nasıl?
Senin gibi.
Yani?
Kim bu albatros gerçekten öğrenmek istiyor musun?
Bilmiyorum. Pardon.
Filiz Emre'yi gördün mü?
Az önce çıktı Can Bey.
Yani bana niye sürekli öbür diyorlar?
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Kusura bakmayın ben de hep çarpıyorum size.
Bu ne?
Ay hiçbir şey değil.
Ha. Ver bakayım.
Aslında bakmasanız daha mı iyi sanki?
Lütfen bakabilir miyim?
Ben göstermesem bunu size.
Rica ediyorum.
Ee, yok gerçekten görmemiş sayın.
C C bakar mısın?
Evet. Oyun yaptı.
Öbürü değil Sanem. Gel benimle. Buradan herkes görür. Artık kimse sana öbürü demeyecek. Söz veriyorum.
Teşekkür ederim.
Takmamışsın yine yüzüğü. O kadar mı önemsemiyorsun nişanlını?
Ya hava çok sıcak ya. Parmağımda bir bollaşıyor, bir daralıyor. Hava sıcak değil mi?
Gidelim mi artık? Gel, gel. Bence artık ben kullanayım ha.
Buraya kadar iyiydim ama.
Harikaydın. Aa yaş. Çok iyi oldu bu yan yola girdiğin.
A- ama bu benim yüzümden değil. Bu sizin yüzünüzden.
Çok güzel. Telefon da çekmiyor.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Yürüyeceğiz.
Nasıl yürüyeceğiz ormanda? Biz kayboluruz burada. Acaba beklesek mi?
Neyi beklesek Sanem? Ayrıca benim yön duygum çok iyidir, bana güven yani. Arabadan montumu alır mısın? Sana zahmet. Anahtarı da al.
Sana güveneceğime taşa güveneyim daha iyi.
Hadi.
Geldim.
Kalsın araba burada.
Buyurun. Ay.
Evet. Ve at ayağını. Dikkat et, çamur buralar. Bir de beyaz giyecek zamanı bulmuşsun.
Aa, örümcek atı çiçeği çok güzeller.
Sanem pek çiçek toplama zamanı değil gibi ha sanki şu an.
Ama Can Bey bunlar çok zor bulunuyor. Yani bunlar yabani çiçek. Biraz toplasam.
Ne yapacaksın o çiçekleri?
E, bunlarla parfüm yapacağım.
Sen kendi parfümünü kendin yapıyorsun yani. Çok iyi kafa.
Yani o bildiğiniz şişedeki parfüm gibi değil. E, kremini yapıyorum. Anneannemin tarifi.
Kokusu çok değişik. Yabani çiçekler gibi. Ha, sen demek ondan öyle.
Nasıl öyle?
Yok bir şey, yok. Sen topla çiçekleri, gidelim sonra.
E, tamam, bitti zaten.
Çok sinek var.
Evet.
Isırıyorlar da. Ne oldu Sanem?
Aa, ya ben burayı bir dergide okumuştum da. İki dakika durabilir miyiz?
Tabii, tabii durabiliriz. Sen tabii dergide görünce unutmuyorsun değil mi? Yalnız bak dikkat et. Orası biraz dik, uçurum aşağısı.
Tamam. Ha işte gelin kayası. Yani geline benzettikleri için bu ismi takmışlar. Hikayesini biliyor musunuz?
Yok hayır bilmiyorum. Ama sen anlat, ben severim hikayeleri.
Olur, anlatayım. Ağva'da yaşayan çok güzel bir kız varmış. Ama Ağva'nın dışına hiç çıkmamış. Ee, sonra günün birinde yabancı bir adam gelmiş Ağva'ya. O da tüm dünyayı tekneyle dolaşan bir kaptanmış. Bu zamana kadar sevdiğini bulamamış. Ama Ağvalı kızı görünce ona hemen aşık olmuş. Kız da ona aşık olmuş tabii. Sonra evlenmeye karar vermişler. Kaptan babasından istemiş kızı. Babası da ben yabancıya kızımı vermem demiş, reddetmiş. Sonra da kaçmaya karar vermişler. Neyse ben sıkmayayım şimdi sizi.
Yok hiç sıkmadın beni. Merak ettim gerisini.
Ee, sonra genç kız sözleştikleri gibi sahile gitmiş kaptanı beklemeye, gelinliğini giyip. Ama saatlerce hatta günlerce kaptan gelmemiş.
Kız da çok üzülmüş. Ben eğer sevdiğime kavuşamayacaksam ya kuş olayım ya da taş olayım demiş. Sonra da taşa dönüşmüş.
Hüzünlüymüş.
Ya aslında öyle değil. Kızcağız biraz...
Bence başımıza bir şey gelmeden artık buradan çıkalım. Dönelim ha.
Ama Arzu Hanım'ı arayacaktık.
Boş ver. Kendi ararsa arar. İçimden gelmiyor artık. Kendi bilir ya. Hadi. Dikkat et.